Herkese selam arkadaşlar. Bugün de maç günü, hem de Galatasaray'ın maçı. Bugün Galatasaray Göztepe maçı olacak Rams Park'ta. Geçen oynadığımız maçta Beşiktaş'ın oynamış olduğu futbol sanki futbol değil gibiydi sanki. Yani Beşiktaş herkesi yenemiyor, bir tek bizi yeniyor. Nasıl böyle bir şey nasıl oluyor ben de anlamadım yani. Ama neyse, bugün de Galatasaray'ın maçı olacak. Yani objektif olmak gerekirse, yani tahmin olarak objektif olmak gerekirse Göztepe'nin Galatasaray'ı yenmesinin mümkün olmadığını gösteriyor. Çünkü Galatasaray'ın kadrosu çok güçlü. Yönetimde herhangi bir sıkıntı yok. Teknik direktör desen onda da sıkıntı yok. Her şey rahat, iyi. Lakin Fenerbahçe ve Beşiktaş olmak üzere ikisi de aynı sıkıntıyı yaşıyor. Beşiktaş başkanları gönderirken Ali Koç hala istifa etmiyor. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan bakalım bu maç nasıl bitecek hepimiz göreceğiz. Tepkiyi de vermeye çalışacağım. Yani Göztepe kazanır diye umarken olacakları da düşünmek lazım. Çünkü o kazanır, bu olur inşallah falan demeyle bir şey olmaz. Neyse, maçı izliyoruz. Hadi bakalım. Maç başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada ilk defa şu görmüş olduğunuz bir başka bir yerden yapıyorum. Artık yani her videoda yaz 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 artık yani şey oldum yani. Bir kere de böyle bir deneme yapalım. Evet. Böyle penaltı mı verilir? Böyle penaltı mı verilir ya? Hayatımda duyduğum çok saçma bir şey ya. Eyvah, kesin atacak golü Osimhen. Kesin atacak.
Sarı kart Çalma. Osimhen topun gerisinde.
O kadar belli oluyor zaten atacağı.
Düşes kalesinde. Böyle odaklandı Osimhen.
Lan yayın bir durma. Her şeyde bir duruyorsun ya. Lan göremedim golü, bir göremedim ya. Al, bir oldu, bir oldu. Osimhen atmış. Yayında durdu hemen. Benim izlediğim şurada yayın hemen duruyor. Daha Wi-Fi açıkken duruyor. Böyle bir saçmalık yok ya. Neyse, Galatasaray birinci golü atmış.
Lasse Nielsen. Bırakmadı Nielsen. Galatasaray kullanacak dedi karşılaşmanın hakemi.
Barış Alper yanlış görmediysem benden çıktı dedi. Evet.
Benden çıktı demiş.
Barış Alper Yılmaz, hocam benden çıktı top diye uyardı.
Allah Allah, hakem de salak zaten yani. Hakem Galatasaray'a veriyor.
Gördüğümüz gibi
Barış Alper de düzeltiyor. Benden çıktı, benden çıktı diyor. Benden çıktı diyor. İlk düzeltmiş yani Barış Alper.
taç.
Hakem zaten salak. Hakemlerin hepsi mi salak ya? Lan bir tek maçı doğru dürüst yönetecek hakem mi kalmadı maçta ya?
Mertens'e, Mertens. Osimhen sürüyor.
Türkiye'den bir doğru dürüst hakem mi kalmadı?
Çabasında Göztepe. Yerden pas Miroshi.
Hayret bir şey ya.
Miroshi kurtardı. Tijanic.
Hop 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 hop.
Sürüyor. Yunus'tan pas Osimhen'e.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Koştu.
Adamı ittirdi ya.
Tijanic'i terk etti. Marcus Smith.
Allah Allah. Adam düştü.
Tijanic.
Şeyde bir bir yazıyor ama.
Nissen. Romulo'ya.
Anam geliyor.
Geldi aldı topu Romulo. Romulo ceza sahasına. Romulo!
Bravo. Bravo ya. Vallahi bravo.
Süper bir gol attı Romulo!
Beraberliği getirdi.
Nereden
Beraberliği getirdi Göztepe.
golle beraberliği getirdi Göztepe İstanbul'da.
Vallahi ya.
Göztepe'li taraftarlar seviniyor.
Ama yani bu Galatasaray yine ikinci golü arayacak kesin yani.
Skor 1-1 oldu.
3 puan için arayacak.
8. golü Romulo.
Çünkü hiçbir takıma kaybetmedi ya. Bir dakika, ne yaptı o?
Maç 1-1 oldu.
Talisca'nın sevgisini mi yaptı? Bir dakika. Talisca'nın sevincini mi yaptı o? Böyle parmak, iki parmak gösteriyor böyle.
27. dakika oynanırken işte Lasse Nielsen yine Sara. Galatasaray ilk yarıda sezon ortalamasının gerisinde kaldı. Pas yüzdesi isabet oranında %77. Şimdi Sara. Hamle boşta kaldı top ama maçın hakemi faul verdi.
Hayda.
Davinson'un hamlesi sonrasındaki müdahalesi. Karar serbest vuruş.
Serbest vuruş mu? Bunun neresi serbest vuruş abi? Dalga mı geçiyorsunuz lan siz?
İlk yarıda toplam 12 şut denemesi, 2 isabet var. Ve bu 2 isabetli şutta
Neyse, kale vuruşu. Kale vuruşu diyeceksiniz. Serbest vuruş ne?
bir penaltı. Davinson, Abdülkerim, Mertens'in pası Kaan Ayhan. Kaan'dan uzun bir top. Yunus'a gelmeden Şanlı Silva.
Sarı sarı kart yemiş. Henüz daha beraberliği bozan yok. Galatasaray da zorluyor. Göztepe de zorluyor. Serbest vuruş.
58. dakika. Çaldı.
O noktaya geldi. İşte Tijanic burada yaşananlar ekranlarda.
Orada bir şey var. Oo! Topsuz alanda hemen de faul yapıldı.
O yardımcı
Bak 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 ne yapıyor bak. Bak şimdi adam ittirmiş, böyle düşürmüş.
açılardan ekranlara yansıyor. Yaşanan pozisyon. Kaan Ayhan.
Artık daha da koruyamayacaklar kesin yani.
Kaan'dan Sara.
Koruyamayacaklar.
Gabriel Sara. Aradan bıraktı şimdi. Ceza sahasına pas. Yunus şut. Gol!
Belliydi.
Galatasaray öne geçiyor.
Belliydi.
Yine Yunus atıyor. Bu sezon bambaşka oynuyor Galatasaray'da Yunus. Yine attı golünü. Sarı kırmızılı formayla prime dönemini yaşıyor. Golleri sıralıyor. Rams Park'ta yine sahne alıyor. Kritik maçta Galatasaray 2-1 önde. Yunus attı. Jakobs. Sara. Şalay.
Oy.
Şalay. Faul kararı Göztepe kullanacak. Hücum hattında Romulo. Yanında şu anda Silva, arkalarında Victor Hugo. Şu anki hücum bölümü Göztepe'de. İşte az önceki pozisyon. Değişik açılardan ekranlara yansıyor geldi.
Ay bak buna penaltı verilmemiş.
Açılar.
Bak burada kesin faul yapılmış bak.
Jakobs araya girdi.
Burada kesin faul var. Ama penaltıyı vermiyor mu?
Yerde kaldı. Muslera topu aldı. İlk topun gerisinde.
Yani bu Süper Lig yani illa Galatasaray kazanması için kurulduysa yani bence hiç kimse bakmasın bu lige yani.
77. dakika Rams Park'ta. Heliton'a doğru.
Böyle bir şey yok yani.
Topun indiği yerde Şalay var. Victor Hugo yine dokundu topa. Şimdi bir anlık tereddüt Muslera'dan Jakobs. Torreira çıkmadan dokundu. Ay.
Yani bu ne ya?
Erkan Kutlu hazırlık yapıyor Galatasaray'da.
Hayır böyle bir lig olabilir mi arkadaş?
İşte
Siz ne yapıyorsunuz ya?
İsimli hareketleri.
Ya ilk kere Galatasaray'a penaltı veriyorsun ama
Az önceki tehlikeli pozisyon.
bir Göztepe'li oyuncuya faul yapılmış, ona penaltı vermiyorsun.
Osman ve Victor Hugo.
Bu nasıl bir düzendir ya?
Gabriel Sara köşe gönderinde. Dakika 80. Sara ceza sahasına gönderdi. Davinson boşta kaldı. Direkten döndü. Gol!
Offside.
Lucas Torreira!
Lan nasıl? Yok, yok artık ya. Böyle gol mü olur? Ya böyle...
Davinson'un sırtında tüm arkadaşları Rams Park'ta.
Abi böyle bir saçmalık yok ya. Allah kahretsin ya.
Galatasaray 3-1 yaptı.
Offside dedi.
Offside.
Aldı giden top gol değeri kazanmadı.
Offside. Offside. Offside verildi arkadaşlar. Offside verildi. Üçüncü gol yalan. 3 değil kardeşim. Hadi yürü. Hadi. Allah Allah. Ne üçü? Offside. Evet. Ağlarla buluşan top gol değeri kazanmıyor.
Direğin yanından dışarı gitti. Köşe vuruşu kararı geldi. Maç çok durdu ama başlar başlamaz çok hızlı başladı yine. Torreira köşe vuruşu. İşte yaşananlar bunlar, dur dedi. Dur dedi.
Torreira'ya dokundu.
Alper Akarsu kullanma dedi. Yine Riva'yla
Artık yani
oyuncular bu şekilde izliyor.
Galatasaray kimseye yenemiyorsa bari bence bu lig artık izlenmesin yani. Yani bu zaten belli. Galatasaray şampiyon olacak yani. Fenerbahçe'nin şampiyon olmasına ihtimali yok. Belli abicim, belli. Zaten artık yani ne fark ediyor?
Maç bitti. Kıran kırana geçen maçı.
Evet, bakın. Bakın artık yani bunun bir keyfi falan kalmadı. Artık Galatasaray'ın artık kaybetmesinin ihtimali kalmadı. Artık bu senenin nasıl olduğu belli. Şampiyon olacak demiştim yani. Objektif olarak, ihtimal olarak Galatasaray kazanır. Yani böyle olacağı belliydi zaten. Bu ligin tadı, tuzu, osu, buzu, şusu, buzu kalmadı kardeşim yani. Artık sonuca bakılacak olursa Galatasaray 3 puanı aldı ve 47 puana yükseldi yani. Yükseldi artık yani Fenerbahçe 36 puanda, hangi skorda yükselirse yükselsin artık fark etmiyor gerçekten. Hiç fark etmiyor. Artık yani bu lig bitmiştir. Bitmiştir. Bu lig bitti. Başka bir şey kalmadı zaten bu ligde. Artık yani bütün umutlar tükendi arkadaşlar. Yani ben ne anlatsam boş, ben anlatamam. Yani verilmeyen penaltılar var. İşte ya bir Muslera ya Muslera diyorum pardon. Bir tane Göztepe'li oyuncunun ya Galatasaray'ın ceza sahasında faule uğruyor. Penaltı yok. Ama bir Galatasaraylı oyuncu Göztepe'nin ceza sahasında faule uğruyor. Sen ona penaltı veriyorsun. Yani maçı sanki Galatasaray'a veriyorsun. Böyle hakemlik olmaz abi. Böyle olmaz ya. Vallahi böyle olmaz. İnanılır gibi değil. Bence hiç kimse Fenerbahçelilere sesleniyorum. Hiç kimse bu ligi izlemesin kardeşim. Başka da bir şey demiyorum yani. Süper Lig bitti artık. Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali yok.
Şans da kaçtı. Şeyimiz de kaçtı. Bitti. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Galatasaray'da tebrik ediyorum. Yani namağlup serileri ne yazık ki sürüyor. Ben bu kadarını söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Artık daha fazla bu Süper Lig'in izleneceğini düşünmüyorum. Yani hiç kimse bakmasın, izlemesin. Hayır, hayır yani izlemek isteyen istiyorsa siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz, ben bir şey diyemiyorum. Neyse. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.